Hepinize merhaba, ben Ayşe Kadaifçi. Bugün sizlerle glutensiz pastacı kreması tarifimi paylaşacağım. Tarifim aynı zamanda rafine şekersiz ve süt ürünü içermeyen bir tarif olacak. Ben bugün bitkisel süt kullanacağım. Bitkisel süt olarak ise kendi yaptığım badem sütünü kullanacağım. Kendim yapmayı tercih ediyorum çünkü piyasada ya içlerinde katkı oluyor ya da badem oranı çok düşük oluyor. Kendiniz yaptığınızda daha yağ oranı yüksek, badem oranı yüksek güzel bir sütünüz olmuş oluyor. Tatlandırıcı olarak hurma suyu kullanacağım. Kullanacağım hurma suyu piyasada satılan bir hurma suyu. Bunu ben kendim yapmıyorum. Bal kıvamlı bir hurma suyu. Dilerseniz bunun yerine organik elma suyu konsantresi veya maple şurup gibi rengi bozmayacak, ısıya dayanıklı bir sıvı tatlandırıcı da kullanabilirsiniz. Un olarak çiğ karabuğday unu kullanacağım. Biraz da tapyoka nişastası kullanacağım. Tapyoka nişastası kullanmak istemiyorum diyenler mısır nişastası kullanabilirler. En son aşamada biraz sade yağ ekleyeceğim. Sade yağ da tereyağın laktoz ve kazeinden ayrıştırılmış hali oluyor. Dolayısıyla süt ürünü içermeyen bir yağ oluyor. Bu tariflere lezzet veriyor. 3 tane yumurtanın sarısını kullanacağım. Bir de çubuk vanilya kullanacağım. Hazırlaması oldukça kolay, çok lezzetli bir tarif olacak. Bunu dilediğiniz pastanızda krema olarak kullanabilirsiniz veya meyvelerle puding şeklinde tüketebilirsiniz. Buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Kullanmadan önce çırpmanız yeterli olacaktır. Kullanmaya hazır bir krema olacaktır tekrardan. Bu şekilde tarife hızlıca başlıyorum. Oldukça pratik ve lezzetli bir tarif. Yumurta sarılarıma hurma suyumun önce yarısını ekliyorum. Kalan yarısını ise süte ekleyeceğim. Çiğ karabuğdayımı ekliyorum ve tapyoka nişastamı ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Karışımım hazır. Bu şekilde kıvamı oluyor. Şimdi sütümü ısıtacağım ve ikisini bir araya getireceğim. Şimdi sıra geldi tencereme 400 ml 2 su bardağı olan badem sütümü ekliyorum. Kalan tatlandırıcımı da sütüme ekliyorum. Ve kaynatmayacağım ama sıcağa yakın bir noktaya kadar bu sütü ısıtacağım. Şimdi sütümü ısıttım. Kaynama noktasına gelmeden altını kapattım. Bayağı sıcak oldu. Şimdi sütüm sıcak. Burada yumurtalı karışımım var. Amacım sütü biraz biraz yavaş yavaş bu karışıma yedirmek. Birden koymuyoruz, kesilme yapar. Ne yapıyoruz? Aynı ısıya getirmeye çalışıyoruz. Onun için yavaş yavaş bir kepçe yardımıyla sütü ekliyorum. Hızlıca karıştırıyorum. Evet, amacım ikisini aynı ısıya getirmekti. Şu an ikisi aynı ısıya geldiler. Onun için artık bu şekilde de aktarabilirim. Şimdi bu karışımı tencereme geri alıyorum.
Ve ocağın altını kısık ateşte, çok yüksek ateşte açmayacağım. Kesinlikle çırpma telini elimden bırakmıyorum. Bıraktığım zaman topaklanma olur. Topaklanma olmaması için sürekli karıştırarak istediğim kıvama gelmesini bekliyorum. Kremam istediğim kıvama geldikten sonra en son aşamada ocağın altını artık kapattım. Ve içine sade yağımı ve çubuk vanilyamı ekledim. Şu an soğutma aşamasındayım. Soğutma aşamasında sürekli karıştırıyorum. Çünkü kabuk tutmasını istemiyorum kremamın. Bu şekilde kremamı soğutuyorum. Kremam hazır ve soğudu. Eğer anında kullanmayacaksanız, yani bir pasta kreması olarak kullanmayacaksanız o zaman ayrı bir kabın içine bunu aktarın ve üstünü bir streç filmle örtün. Ama streç film mutlaka kremanızın üstüne değmesi gerekiyor. Hava almaması gerekiyor. Hava aldığı takdirde üstü kabuk tutar. Ben bugün kullanmayacağım. Yani hemen kullanacağım için streç film kullanmayacağım. Şimdi kremamı bu şekilde bir kaba aktarıyorum. Meyvelerle süslemek istedim size göstermek için. Bu şekilde de çok lezzetli bir krema oluyor. Üstünde gözükenler bu siyah noktacıklar vanilya taneleri. Böyle muzlarla da süsleyerek meyveler, muz, kivi, çilek servis edebilirsiniz. Evet, pastacı kremam hazır. Ben bugün bir krema olarak kullanmadım bir pasta yapımında. Size göstermek için hazırladım ve meyvelerle süsledim, servis ettim. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Kaşık kaşık yemelik. Harika lezzetli bir tarif oluyor. Tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.